Bu memlekette millete zorla şapka giydiren bir adam diktatör değil de nedir? Ben dervişe söylüyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan'a Firavun diyor. Mustafa Kemal'e niye söyleyemiyorsun aynı lafı? O da Firavun'un daniskası. Batılı olacağız diye diye kendisi simokini giydi çıktı. Karşı gelenleri öldürttürdü. Peki o Firavun olmuyor mu? Ya Mustafa Kemal'in neyini seviyorsunuz o zaman? Sevdiğiniz şeyi söyleyin. Vatanı kurtardı demeyin sakın ha. Bu yalanı bana söylemeyin. Mustafa Kemal olmasa da bu memleket kurtuluyordu. Mustafa Kemal gibi sayısız Osmanlı subayı savaşıyordu zaten. Sayısız Osmanlı subayı. Kazım Karabekir'inden tut bilmem Ali Fuat Paşa'ya kadar. Maraş'ta ilk kurşun atıldığında, Maraşlılar Fransız'ı kovduğunda Mustafa Kemal neredeydi ya? Üzerine de biz eleştirdik mi sen Mustafa Kemal'i niye sevmiyorsun? Ya niye seveyim? Birincisi 38'de gebermiş gitmiş. Ben doğmadan 16 sene önce. Benim haberim bile yok. Tanımam görmem. Niye seveyim? Yaptıklarını da öğrendim mi hiç sevmeme sebep kalmıyor. Niye seveyim? Sebep ne? Kur'an-ı Kerimleri toplattıkları için mi? 30 küsur Yahudi pedagogu getirip İslam Türk milletine eğitim sistemi hazırlattığı için mi seveyim? Neyi seveyim ya? Eğitim müfredatını kim hazırladı? Kime hazırlattı? E sen bunu bilerek Atatürk'ü seviyorsan sana sözüm yok. Güle güle sev, öte dünyada da sevmeye devam edersin. Ha bunu bilmeyerek konuşuyorsan o zaman önce öğreneceksin. Bilgi lazım, bilgisiz olmaz. Benim dinime saldıran adama ben saygı duymam şimdi. Elbette devlet adamını sevmeyebiliriz ama saygı duymamız gerekir. Niye? Saygı duymam. Ecevit'e saygı duymam. Benim dinime sövene ben saygı duymam. Sürekli benim atam da değil, Türk de değil o adam. Yani bana efendim devlet zoruyla öğrettirilen tarihe mi inanmak zorundayım? Bin küsür senelik bir hukuk literatürünü rafa atıp Fransa'dan, İtalya'dan, Almanya'dan hukuk dilenen bir adama siz milliyetçi diyeceksiniz. Yapmayın ya. Ya ben yanlış anlıyorum bu kavramları. Ya siz yanlış anlıyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlatmaya, övmeye çalışıyorsunuz. Peki bu diktatör adam 1938 yılına kadar niye kendini seçtirmedi halka? Niye halka hiç gitmedi? İnönü niye gitmedi? Tabii gitmezler. Çünkü seçilemezlerdi. Halk onların ne nalet adam olduklarını çok iyi biliyordu ve oy vermezdi. Ordunun ağırlığıyla, ordunun gücüyle, tabii ki ordunun içinden bunlara karşı çıkanlar da oldu. Ali Şükrü Paşa'nın, Ali Şükrü Bey'in katilinin bulunması lazım. Bugünkü devletin görevi budur. Kazım Karabekir Paşa'nın hatıratlarının ortaya tamamen çıkarılması lazım. Tabii İsmet İnönü evini yaktırdı adamın. Hatıralarıyla beraber yakmak istediler. Evini de yaktırdılar. Ya sen evvela şu Cumhuriyet'le Mustafa Kemal'i niye özdeşleştiriyorsunuz? Ben onu anlayamadım. Sayısız cumhuriyetler var. Hepsi diktatörlükle idare ediliyor. Zaten Mustafa Kemal de diktatördü ve diktatörlükle idare etti bu ülkeyi. İslam dinini Anadolu topraklarından yok etmek için görevlendirilmiş bir ajandı Mustafa Kemal. İsmet İnönü aynı putu devam ettirmek için çabalamış. Kemalistler aynı davaları uğruna bu ülkenin sermayesinden, parasından, bütçesinden katrilyonlarca lirayı puta yatırmışlardır. Bu milletin ayakkabısı yoktu giyecek o dönemlerde. Bu milletin bir evi yoktu, doğru düzgün oturamıyordu bile. Ama bunlar paraları götürüp götürüp Maraş'a köprü yapacaklarına, Hakkari'ye yol yapacaklarına, köylere elektrik çekeceklerine, Anadolu'ya bakım yapacaklarına put yapıp milleti puta taptırdılar. Eğer putperestseniz açıkça söyleyin. Putperest değilseniz de o zaman bu putu savunmayın.
Allah'tan korkun be. Hem Müslümanım diyeceksin, hem dinden bahsedeceksin, hem imandan bahsedeceksin. Sen önce kardeşim otur, Cumhuriyet tarihini çok iyi bir öğren.